Arkadaşlar, kardeşler, kankalar hoş geldiniz. Benim adım Doğuş ve bugün Era7capone'a tepki vereceğiz.
Alo Zürih'ten telefon, Volkan abiyle şahlandım. Kokuyu aldım, kan, iştahlandım. Era 7 para yapmakta, nedense çizili tebeşir asfaltta. X-Max 250 ratata.
Kankas, Era7capone.
Era 7 zanlı.
Era7capone'u kan reaction videomdan da hepiniz hatırlıyorsunuz.
Kolombiya paslı.
Lan yine doğradılar adamı lan <laughs> vallahi ya. Gerçekten tarzını, flow'unu, sesini çok beğenmiştik. Yani merakla takip ettiğim bir drillci. Era7capone'un hayatı zaten hızlıydı ama Kan şarkısından sonra bayağı bir hareketleşmeye başladı. Bayağı bir şeyler oldu. Çünkü şarkıları çok iyi dinleniyor. Bayağı bir yerlerden teklif gelmeye başladı. Ve kendisi Perros Blancos'a yakın bir yol seçti diyebiliriz. Bugün yeni labelinden İlk şarkısı çıktı. Label'inin ismi Act Early. Aynı label'den dün DAZ çıkardı, era7capone çıkardı ve Efo çıkardı. My Name is Mumdar. Klipte çok iddialı era7capone. Hatta dedi ki Türkiye böyle bir, kendisi mi dedi, birisi mi dedi. Bayağı bir insanlar dedi ki Türkiye böyle bir klip daha görmedi. Teaser'ı gerçekten çok güçlüydü. Dedim ki amına koyayım ne oluyoruz yani? Film mi çektik? Kurtlar Vadisi mi yeniden başlıyor? Şimdi merak ettim kankas. Klibi bir beraber dinleyelim. Let's go. Başlamadan bir dakika. Beat'i zaten bakmama gerek yok ya. Kero. Kero yapmış beat'i. Aranjeyi Kero yapmış. Mix'i Kero yapmış. Zaten bu iki isim birbirinden ayrılmıyor. Respect. Beraber bir yola başladılar ve parçalayıp geçiyorlar. Haydi let's go. Hadi, hadi.
Ekiple koştur gece gündüz teslimat, polisler der Era 7 pek biraz. Sebebi belli memur mevcut bende kilomun iki katı testisat. Hadi et bir laf, her günün bir gecesi vardır, bunu akıl et biraz. Solumdan şeytandan fısıltı, hasmanın şakana çek silah. Modelim dız, yanlarım sıfır usturalı, göster hedefi biz vurduralım. Tüm planı kafamda kur.
Era7 zaten arkadaşlar UK drill'e yakın bir rap yapıyor. Yani drill yapıyor. Ya da daha çok Fransızca drill'e yakın bir drill'i var arkadaşlar. Bir tarzı var. Kero da ona göre beatler yapıyor. Ve hadi bir devam dinleyelim.
Göster hedefi biz vurduralım. Tüm planı kafamda kurguladım, aracı mahallede durduralım. Canlar emaneti dolduralım. Çapraz ateş 4 kişi yerde. Bulamazsan cano biz bulduralım. Buldum.
Çapraz ateş 4 kişi yerde.
Kanka bana şimdi biliniyor yani. Era7capone'u gerçekten seviyorum. Ve Kan şarkısına tepki verdikten sonra hani dedim ya wow wow çok güzel, wow sağlam, kriminal lirikler falan filan.
Hasım olma şansınız var, mermiyi yememe şansınız yok.
Birçok kişi yazdı bana. Yani bazıları tamam kıskançlıktan yazdı. Çünkü bir rapçiyi beğenince abi neden o kadar çok beğeniyorsun? Bazıları Era 7'ni kıskandı diye yazdılar. Bazı insanlar da gerçekten merak ettiğinden soruyorlar. Abi bu bu kadar kriminal lirikler söylüyor. Bu adam cap mi? Bu adam real mi yoksa fake mi? Yani bu kadar çok şey anlatıyor ki yaşamış olamaz onları. Mesela ne sordular bana?
Bu sene rahattayım gibi istinafta 3 dosyadan aklandım.
Bu sene rahattayım gibi istinafta 3 dosyadan aklandım. Geçen bir kardeşim dedi abi dedi ki bu imkansız. Ben şimdi Türkçe yasaları ve hukuku fazla bilmiyorum. Almanya'da bana sorsan derim ki tamam bunun mümkünatı var, bu imkansız, bu şöyle. İstinafta 3 dosyadan aklandım bu sene deyince bazı insanlar diyorlar ki fake, bazı insanlar real diyorlar. Yani bu Era7capone'da bir konu haline geldi. Bunu Era7capone kendisi de fark etmiştir diye düşünüyorum ama sallamıyordur. Kendisi bildiklerini biliyor, yaşadıklarını biliyordur. Burada da ama diyor ki çapraz ateşte 4 kişi indi. Yani bu acayip bir olay. Kendisi mi yaşadı acaba yoksa etrafındaki insanlar mı yaşadı? Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, ben hep bunu diyorum. Bir yıldır, 1,5 yıldır söylüyorum. Rap'inde, şarkılarında bir şey paylaştığın zaman onu yaşamış olmalısın. Ya da etrafındaki insanlar yaşamış olmalı. Yani senin yakın dostun ya da sen de oradaydın o an. Öyle yani realness deniyor buna, credibility deniyor buna ve bu çok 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 önemli rapte. Bunu her seferinde tekrardan söylüyorum. Hadi bir devam edelim. Çok konuştum.
Buladım aracı mahallede durduralım. Canlar emaneti dolduralım. Çapraz ateş 4 kişi yerde. Bulamazsan cano biz bulduralım. Bulduk ve kapandı perde. Zolar sevdiği liriklerimden gireriz yine deliklerinden. Parmak izi bırakmam asla, emaneti sil tetiklerinden. Şimdi hazırsın vur kemiklerinden. Sakın tutukluluk yapma, canlarını al ellerinden. La vida loca yaslandım
Ama sesi ve söyleyiş tarzı bir de oraları böyle vurguluyor ya, silah sil tetiklerinden falan filan, böyle bir ayrı bir hava veriyor. Böyle gerçekten onu sana böyle yaşatıyor. Bunun için respect, bunu her rapçi yapamaz.
bloka. Sıkı tutundum gloka. 10 yaşında çizdim abimle sırt sırta dik bir rota. Şimdi ise 22 hala çiziyoruz her gün vida loca. İşler şüpheli sayemizde para
Vay Reckol. Demiştim size arkadaşlar. Perros Blancos'a yakın. Burada bakın Reckol var. Arkada da The Azy var galiba.
yaptığı haber bülteni.
Ne yazıyordu lan o haber bülteninde? Çok durdurdum ama arkadaşlar bir relax ya, bir rahat ve profesyonel olalım. Her şeyi izleyerek geçelim. Bodrum kavga, 4 yaralı, 6 gözaltı. Görüntü dökümü. Kavga anında görüntü. Polisin müdahalesi, sağlık ekiplerinden görüntü. Bodrum'da kavga, 4 yaralı esnaf arasında çıkan kavga. Vay be, burada da mermiler sandalyeye Bodrum'da bir kadına laf atmayak yüzünden çıkan kavgada mermiler sandalyeye ve sopalara havada uçuştu. Acaba demek ki Era 7'nin etrafındaki ya arkadaşlarının olaylarıdır bunlar. Yoksa koymaz diye düşünüyorum bunları. Benim Criminal Chronic'te de böyle kesitler koydum. Hepsi ya ben ya arkadaşlarım yani.
Siviller kafasına beni bensiz silah taktım, doldurdum beli. Oyaladım ben sivilleri, tüm işler arka planda. Arkamdaysa kontrol ettik izleri, yağmur gibi gelir mermiler bir anda. La vida loca, yaslandım bloka. Sıkı, sıkı tutundum gloka. 10 yaşında çizdim abimle sırt sırta dik bir rota. Şimdi ise 22 hala çiziyoruz her gün vida loca.
Baksana Reckol de ezberlemiş yani, öylesine klibe gelip böyle takılmak için, reklam yapmak için değil. Ezberlemiş bile sözleri.
Şimdi ise 22 hala çiziyoruz her gün vida loca. Vida loca. Yaslandım bloka.
Güzel. Kankas. Tamam, çok güzel bir klip kankas. Güzel lirikler, güzel, sert, sevdiğimiz tarzdan. Tamam, Türkiye'nin en iyi klibi değil ama öyle bir iddiası da yoktu yani şeyin, Era7capone'un. Sadece etrafındaki insanlar dedi. Yani yorumlarda gördüm Türkiye'nin en iyi klibi falan filan ama gerçekten renkler, sahneler vesaire çok güzel bir klip olmuş. Era7capone'u takip ediyoruz. Zaten ilk röportaj sözünü bana verdi. İlk röportajı bende. Arkadaşlar yorumlarda belirtin siz ne düşünüyorsunuz Era7capone hakkında. Hepiniz seviliyorsunuz. Çıktım.